Sevgili canlar, açıortayda ikinci partımızda tekrar birlikteyiz. Evet, bir gelelim şimdi. Bakın deminki yaptığımızı yapalım. Alfa alfa açıortay verilmiş mi? Evet. 90 derece var değil mi? 90'a tamlayanı beta. Tersi beta mıdır? Evet, tersi beta. Peki burada 90 var mı? Var. Alfa ise o zaman burası ne olacak? Beta. Burası ikiz geldi mi bana? Geldi. Şimdi geliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. 6 bir şey 10. Tabii ki 8 10. Peki hemen sadeleştirin. Oran yapmayın demiştim size arkadaşlar. Hatırlayın. Oran ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5. O zaman şurada 3'ün katı var. X'te ne var? 5'in katı var. Toplamda 8'in katı ne? 8. 8'in katı 8 ise arkadaşım bir kat ne gelir size? 1. X 5'in katıydı. X de geldi 5 arkadaşlar. Evet. Devam edelim bir başka sorumuzla gençler. 10. sorumuzda demiş ki arkadaşlar bakın. Hem yükseklik hem ne var burada? Kenar ortay. O zaman bu üçgen nasıl üçgen? İkiz kenar üçgen. Burası x ise burası x mi? Evet. Peki aynı zamanda bu ne oluyordu? Açı ortay. Şimdi bakın bakalım. Açı ortayı yakaladıktan sonra işim geliyor. Burası açı ortay mı? Evet. Bu uzunluk x. X'in kime oranı? 3'e. Peki bu uzunluğa geliyorum. Burası x artı 4. Bunun kime oranı? 5'e. İçler dışlara giriyorum arkadaşlar. 5x eşittir 3x artı 12. 2x 12 ise x ne gelir bana? 6. Kendisini sordu. Biz de bulduk. Bakın aynı mantık burada da geçerli. 11. soruda da. Ve aynı mantık kimde geçerli arkadaşlar? 12. soruda da. 12. soruyu alalım mesela. Açıortay mı? Evet. Açıortay. Diklik var mı? Var. O zaman bu üçgen kesinlikle ikizkenar üçgen mi? Evet. Geldik. Peki gelelim. Arkadaşlar şimdi açıortay için büyük üçgeni konuşalım. Bakın şu açıortay ta buraya kadar uzanıyor değil mi? 9'un kime oranı var? 6'ya. 9 artı x'in kime oranı var arkadaşım? 10'a. Hemen sadeleştirmeye başla bakalım ve işlemleri yürüt. 3'e bölersen 3, 3'e bölersen 2, 2'ye böldüm burası 5. 3 kere 5 ne yaptı arkadaşım? 15. X ne oldu? 15 eksi 9'dan 6 geldi bana. Evet, devam ediyorum bir başka soruyla. Buyurun. Taban tabana verilmiş üçgenlerde açıortay çalıştırmamızı istiyor arkadaşlar. Şu oranı ne vermiş bana? 3K'ya 5K. Bakın arkadaşlar şimdi. 3K'da ne var? Burası açıortay çünkü. 3K'da ne var? 6. 1K'da ne olur? 2. Burada ne vardı? 5K. 5K'da ne olur? 10. O zaman Y neymiş? 10. Cepte 1. Şimdi aşağıdaki üçgen için aynı şeyi uyguluyorum. 5K'da ne var? 15. 1K'da ne olur? 3. Değil mi? 3K'da ne olur? X 3K'ydı. 9. X artı Y toplamı 9 artı 10'dan 19 yapar gençler. Bakın T'ye 3T mi? Evet. Açıortay bir burada var hem de burada var arkadaşlar. O zaman bakın burada M varsa burada ne var? 3M. Cepte 1. Peki gelelim şimdi arkadaşlar.
Kime göre yazdım ben bunu? Şu açıortaya göre yazdım. Bir de ne? Tepedeki açıortaya göre. 3M'e M varsa 3K'ya K var arkadaşım. Bakın şimdi M artı K ne geldi bana? 10. Peki benden ne istemiş? Çevresini. Yani ABC üçgeninin çevresini. Kaç M var? 4M. Kaç K var? 4K. Yani 4M artı 4K istemiş gençler. O zaman 4 katı ne yapar? 40 yapar sevgili gençler. Tersine gitmiş altındaki soruda. Çevresini ne vermiş bu sefer? 35. Bakın 3'e 4 mü? O zaman şurada 3K varsa burada ne var? 4K var. Gelelim. Kime göre yazdım ben bunu? Şu açıortaya göre yazdım. Devam ediyorum gençler. Şurada bir açıortayım daha var. O zaman 4K'ya 3K varsa arkadaşım 4K'ya 3K, 4M'e 3M var. Peki toplarsam ben burayı 4M 3M daha 7M. 4K 3K daha 7K eşittir nedir çevresi? 35. 7 katı 35 ise M artı K ne olur arkadaşlar? 5'e bölersin, 7'ye bölersem 5 gelir. Peki BC kaç M? 3M. Kaç K? 3K arkadaşlar. 5'in kaç katı? 3 katı 15 elde edilir sevgili gençler. Evet, devam edelim bir başka sorumuzla gençler. Bakın 6'ya 3 artık direktman uygulayalım. Bakın şu üçgende. Üçgen sorularını her zaman için arkadaşlar bir bütün değil parçalar olarak değerlendirin demiştim. Açıortay mı? Evet. Yarısı mı? O zaman şu parça ne olacak? 2. Cepte 1. Geldim bir de şurada üçgenim var bakın. Açıortay var mı? Var. Geldim şimdi arkadaşlar 5'in x'e, 7'nin y'ye. Geliyorum x bölü y oranını istediği için sadece x ile 7'yi yer değiştirirsem arkadaşlar 5 bölü 7 eşittir x bölü y gelir. Benden istediği oran. Evet arkadaşlar devam edelim bir diğer sorumuzla. Bakın bakalım 6, 8, 10 olması lazım. Bu parça 8 mi? 2'ye böldüm 3K, 2'ye böldüm 5K. O zaman şurası ne olacak? 3. Burası ne olacak? 5. Bakın direktman bulabiliriz. O zaman 5'in kime göre yazdım ben bunu? Tepedeki açıortaya göre. Şimdi şuradaki açıortaya göre yazarsam 5'in x'e, 10'un y'ye. Artık bunu direktman yazabilirsiniz. 10'la yer değiştirirsem sadeleştirelim hatta burayı. X bölü y oranı ne gelir bize? 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Her zaman aynı mantığı güder. Bakın 12. soruyu alıyorum şimdi. Sevgili gençler. K'ya 2K. O zaman X'te M varsa değil mi? Burada ne olacak? 2M. Kime göre yazdım? Buraya göre. Kabul mü? Bir de büyük üçgenimiz var. Orada da orası için de burası açıortay çünkü.
M'de ne var? 6. M artı 8'de ne var? 9. 3'e böl 2, 3'e böl 3. 3M eşittir 2M artı 16 arkadaşlar. M eşittir ne gelir bana? 16. X'e zaten M demiştim. Ne geldi bana? 16 geldi. Bir yerde hata yaptık mı bakalım şimdi. 2K. Şurası 2M olacaktı. Evet. Hatamız orada arkadaşlar. Hemen düzeltelim. 2K'ya 2M. O zaman şurası 2M'in 6'ya olacak. Sadeleştirdiğimde 6M 2M gelecek. 4M 16 ise M ne gelecek bana? 4 gelecek. Evet, işlem hatası yapmamaya dikkat edeceğiz tabii ki. Geldik arkadaşlar üçgende iç açıortay uzunluğuna. Üçgende iç açıortay uzunluğumuz arkadaşlar şudur. Kenarın çarpımı, kenarın çarpımı, ayırdığı parçanın çarpımı, ayırdığı parçanın çarpımı. Farkları açıortay uzunluğunun karesidir arkadaşlar. Peki 4 neye düşmüş? 2'ye. Açıortay mı? 6 neye düşecek? 3'e. Şimdi geliyorum. X. X'in karesi eşittir. Kenarın çarpımı, kenarın çarpımı. 4 ile 6'nın çarpımı, ayırdığı parça, ayırdığı parça. Eksi 2 çarpı 3. 24 eksi 6'dan ne gelir bize? 18. 18 3 kök 2 midir arkadaşlar? Yapıştırdım. Gitti. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bakın. 6 bir şey 10'du. O zaman 8. 6'ya 10, 3'e 5 ayırdı mı? Evet. Geldim şimdi arkadaşlar. X'in karesi eşittir. Kenarın çarpımı, kenarın çarpımı. 6 çarpı 10 eksi ayırdığı parça, ayırdığı parça. 3 kere 5. 60 eksi 15'ten ne gelir bana? 45. 9 çarpı 5'tir arkadaşlar. 3 kök 5 gelir x uzunluğu bana. Ha hocam pardon, yanlış işaretleme yapmadım. Şurası. 2 kat tek kat tek katın kök 5 katı diyebilir miyiz? Tabii ki deriz arkadaşlar. Yani. Evet. Gelelim şimdi arkadaşlar. Bakın şurası 45 45 şekilde ayırmış arkadaşlar. Yani açıortay mı? Evet. 12 6 mı? 90. Peki 12 6 6 kök 5'te değil mi? Hatırlayın, bunun uygulamasını da yapmıştık. Burada tek kat varsa burada kaç kat olacaktı? 2 kat yani DC'de. O zaman şurada 2 kök 5 varsa burada ne olacak? 4 kök 5 olacak. Şimdi x'in karesi eşittir diyorum arkadaşlar. 6 çarpı 12 eksi 2 kök 5 çarpı 4 kök 5 gençler. Peki geliyorum. 12 72'dir burası. 2 4 8 8 kere 5 40. 72 eksi 40 32 geldi arkadaşlar karesi bana. 16 çarpı 2'dir arkadaşlar. O da ne gelir bana? 4 kök 2 gelir sevgili gençler. Evet. Gelelim şimdi arkadaşlar bir başka soruya bakın. Şimdi şuraya A dersem buraya A olacak. Çünkü eşit verilmiş. Açıortay mı? Evet. İlk önce bakın A'yı bulmam gerekiyor. Sonra X'e yürüyeceğim. Tamam hocam. A'nın 4'e, 9'un A'ya. A kare 36 ise A ne geldi bana? 6. Bunu buldum hocam. 6, 6. Şimdi x'i hallet hocam. Tamam. X'in karesi kenarı 6, kenarı 9. 6 çarpı 9 eksi. Ayırdığı parça 4, ayırdığı parça 6. 4 çarpı 6. 54 eksi 24 arkadaşlar. 30 gelir. X kendisine gelir o zaman. Karekök 30 gelir arkadaşlar. Evet. Devam edelim bir başka soruyla. Aynı mantık soruları olduğu için 3. soruyu alacağım sadece arkadaşlar. Bakın. 6'ya 8. 8 ne yapmış? Şu açıortaya göre düzenlersem 4'e düşmüş. 6 ne yapacak o zaman? 3'e mi? Cepte 1. Evet. 3'te tek kat varsa 6'da ne yapacak? 2 kat. Burası da 2x mi? Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar. Açıortay uzunluğuna yürüyoruz. Bakın şimdi. Açıortay uzunluğum ne oldu? 3x. 3x'in karesi. Değil mi? Kenarı 6, kenarı 8. 6 çarpı 8 eksi ayırdığı parça 3, ayırdığı parça 4. 3 çarpı 4. 9x kare eşittir. 6, 8, 48 eksi 12 yani 36. 9 katı 36 ise tek katı nedir? 4'tür. Karesi 4 ise kendisine gelir. 2 gelir sevgili gençler. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Bu soruyla ilgili. Bakın şimdi şu açıortaya göre değerlendiriyorum. 8 ne olmuş? 4 olmuş. O zaman burası 3 olduysa şurası ne olacak? 6. Cepte 1. Gelelim şimdi arkadaşlar. Başka nasıl yürüyeceğiz? Şu AD uzunluğunu bulabilir miyim? Evet. AD'nin karesi diyorum. Eşittir. 6 çarpı 8 eksi 3 çarpı 4. 48 eksi 12'den 36'dır. Karesi 36 ise kendisi ne yapar? 6. Peki bunu nasıl parçalayacak 6'yı? Şu 6'yı bulduk. Şurası tamamen ne? 6 bulduk. Burası tek kat olacak. Burası ne olacak? 2 kat. O zaman şurası 2, burası 4 olacak arkadaşlar. Şimdi burada bu sefer açıortay uzunluğuna yürüyorum arkadaşlar. Bakın. X'in karesi eşittir. 3 çarpı 6 eksi 2 çarpı 4. 3, 6, 18 eksi 12 ne gelir bana? 6. Karesi 6 ise arkadaşlar değil mi? Bakalım 3, 6, 18, 2, 4, 8, 10. Pardon arkadaşlar. 18, 8, 10 değil mi? Karesi 10 ise kendisi ne olur? Kök 10 olur. Evet. Devam ediyorum sevgili gençler. Dış açıortay uzunluğumuz arkadaşlar. Dış açıortayda da arkadaşlar bakın şu üçgenimiz. Dış açıortayımız burada. Gördük mü? Evet. Peki geldim. Yine arkadaşlar kenarın kenara, tamam. Ayırdığı parçanın tamamını. Yani hocam dış açıortayım evet. Şu üçgen için şimdi gelin bakalım konuşalım. Hemen geliyorum bakın. 3'ün 4'e. Tamam. Ayırdığı parça 3'e gelinceye kadar x. Tamamı x artı 2 gençler. Tamam. O zaman geldim. 4x eşittir 3x artı 6 ise arkadaşlar x eşittir ne gelir bana? 6 gelir. Evet. Bir de tersine yapalım mesela. Bakın bakalım.
Dış açıortayım burada, üçgenin burada arkadaşlar. Kenarı 6, kenarı ne? 8. 6'nın 8'i. Peki yapıştıralım soruyu arkadaşlar. 12'nin tamamı 12 artı x'e. 2 katı mıdır? Evet. X 8 16. X artı 12 arkadaşlar. Geldim. X ne gelir bana? 4 gelir. Evet. Alansal olarak bakın şimdi. Gelelim şimdi arkadaşlar. Burada 12 alan varmış. Burada ne alan varmış? 8 alan. Peki 4'e bölersem burada ne olacak? 3K. Burada ne olacak 4'e bölersem? 2K. Peki dış açıortayım var mı? Var. Kenarı ne x? Kenarı ne bu üçgenin? Y. O zaman x'in y'ye. Cepte 1. Ayırdığı parça buraya kadar 3K. Tamamı 5K arkadaşlar. X bölü Y oranını istemiş bana. 3 bölü 5 gelir. Evet. Devam edelim arkadaşlar. S1 bölü S2 oranını istemiş. Buraya da bir alan sorusu daha sıkıştıralım en azından. 5'e bakın açıortay burada. 5'e 7 var değil mi? O zaman şurada 5'in katı varsa burada ne olacak? Tamamında 7'nin katı. O zaman şu parçaya ne kalacak? 2'nin katı. Alan konusunda öğrenmiştik. Yükseklikleri aynı bu üçgenlerin. Evet. O zaman şu S1'de 5S varsa arkadaşım S2'de ne olacak? 2S olacak. S1 bölü S2 2S bölü 5S'ten 2 bölü 5 gelecek bize. Cevabı ben mi göremiyorum? Bakalım 5 bölü 2 var. Bakalım bir kez daha kontrol edelim. Evet, ben yanlış yazmışım. S1'de 5S arkadaşlar. S2'de 2S olacak. Oranın 5 bölü 2 gelecek. Evet, hata yapmayalım. Tekrardan. Evet, 6 bir şey 10. Tabii ki 8 10. Dış açıortay mı? Evet. Bu üçgen için kenarı 6, kenarı 10. 6'nın 10'a. Ayırdığı parça x, tamamı x artı 8 arkadaşlar. Uygulama hep aynı. X'in x artı 8'e 2'ye böldüm 3'e 5. Geldim 5x eşittir 3x artı 24. X 2x 24 ise x ne gelir bana? 12 gelir sevgili gençler. Evet. Geldik. Evet arkadaşlar iki kat tek kat. Tek katın kök 5 katı değil mi? Şimdi gelelim. Bunu bulduk. X istemiş bizden. 2'nin 4'e. X'in x artı 2 kök 5'i. Tamam. 2'ye 1 midir? 2x eşittir x artı 2 kök 5 arkadaşlar. Atarsam x eşittir 2 kök 5 gelir sevgili gençler. Hep aynı mantık, fark eden bir şey yok. Bazen de açıortayı bizim bulmamız gerekebilir. Bakın şurayı 90 derece vermiş mi? Şurayı da 45 derece vermiş. Bunu doğrusal forma çektiğim anda burası ne olacak? 45. O zaman bu ne oldu? Açıortay oldu bakın arkadaşlar. Kime göre? Buraya üçgen, bu üçgene göre. Peki geldim. Kenarı 6. Kenarı 8. Peki 6 8 10. 6'nın kime? 8 oranı. X'in x artı oranı.
Biraz önce yapmıştık zaten bunu arkadaşlar. Ne bulmuştuk? 2'ye böldük. 3, 4, 4x 3x artı 30 ise x eşittir ne gelir bize? 30 gelir. Evet. Devam edelim. Açıortayı kendimiz bulmamız gerekebilir. Bak 80 50 daha 130 mudur arkadaşlar? Bir 50 daha 180. O zaman şu tarafa çektiğim zaman bakın burası ne geliyor? Bir 50 derece geliyor. Açıortay geldi. O zaman açıortay geldiyse arkadaşlar hemen yapıştıralım. 3'ün 5'e x'in tamamı x artı y arkadaşlar. O zaman 5x eşittir 3x artı 3y. 2x eşittir 3y ise gençler x bölü y oranı 3 bölü 2 elde edilir. Evet. Artık şu ve bu size kalıyor arkadaşlar. Bakın şurada 5. soruyu farklı şekilde gizlemiş. Alfa artı 2 beta'yı ne vermiş? 180. O zaman şunu şöyle uzattığım zaman şuraya da beta olması lazım. Çünkü alfa artı 2 beta 180. Bakın yine geldi mi açıortay size? Evet geldi. Gördünüz mü? Peki 6'nın kime? 8'e. Orana başlayalım. X'in x artı 7'ye tamamı çünkü. Sadeleştirelim gençler. 3'e 4. 4x eşittir 3x artı 21 ise arkadaşlar x eşittir ne gelir bana? 21 gelir. Evet. Evet bakın bakalım. Bu açıortay. Bu da açıortay, şurası ne gelecekti? 90 derece. Cepte 1. Güzel. Peki 6, 8, 10. DC istemiş benden zaten. Ben de onu buldum arkadaşlar. 12. Hepsi aynı bunların hemen hemen. Şuraya bakalım arkadaşlar. <coughs> Açıortay bakın. Açıortay bakın. O zaman şurası 90 derece mi? Zabanan gidin mi sorusunun cevabı neydi? H kare patates kızartması. 4'ün karesi x çarpı 2. 2x 16 ise x ne gelir bize? 8 gelir sevgili gençler. Evet. Gelelim arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Açıortay, açıortay. Şurası ne? 90. 15, 20, 25. Ah bacı vardı değil mi? 25 çarpı x eşittir 15 çarpı 20. Evet. Buradan x'e 12 buluyorduk arkadaşlar. Daha önce de yapmıştık bunun uygulamasını. Evet. Buradaki sorular hep aynı. Gelelim dış açıortayın uzunluğuna sevgili gençler. Dış açıortayımızın uzunluğu da arkadaşlar bu sefer. Bakın. Ayırdığı parça çarpı tamamı. Kenarı, kenarı çarpımlar. Arada yine çıkarma işlemi var. Peki geldik. İlk önce şu dış açıortay uzunluğunu bulabilmem için 3'ün 4'e oranı mı var? O zaman geldim. Şurada 3 kat varsa bakın artık direkt ilerleyelim. Burada 4 kat var. O zaman tek katta ne var? 2 mi? 3 katta ne olur burası? 6. Şimdi gelelim. 4 kat tamamı ne yapar arkadaşlar? 24. Buraya kadar herkes hemfikir sanırım. Şimdi yürüyelim arkadaşlar. X'in karesi eşittir. Kenarortay uzunluğunun karesi. Ayırdığı parça ne? 6. Tamamı ne arkadaşım?
3 katta 6 varsa kat burası ne yapacak? 8 yapacak pardon. 8 eksi 3 çarpı 4. 6 8 48 eksi 12'den 36. X kare 36 ise arkadaşlar karesi 36 ise kendisine gelir bize x 6 gelir. Bakın bir tane daha yapalım. Bakın dış açıortay şurası 4. O zaman burada ne var? 4K. Burada ne var? Tamamında bakıyorum şimdi 6K. Şimdi birazcık gıcık olacak çünkü. O zaman 2K'da ne var? 5. 4K'da ne olur? 10. Bunu bulduk. Şimdi soruya yürüyelim. Kenarortay uzunluğunun karesi bakın. X'in karesi eşittir. Ayırdığı parça 10. Değil mi? Tamamı ne? 15. Tamamı 15. Eksi. Kenarı 4. Kenarı 6. 4 çarpı 6. 150 eksi 24. Birazcık düzgün olmadı o yazım ama. X kare 150 eksi 24. Ne kadar arkadaşlar? 136. 100 pardon 126. 126. Evet arkadaşlar 13 63 7 9 63. O zaman 3 kök 14 mi yapar? Evet. 3 kök 14 yapar. Buradaki sorular hemen hemen aynı nitelikte arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde kenarortay mantığına geçeceğiz sevgili gençler. O yüzden o dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diliyorum.